Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. A B D ve dünya piyasaları son on beş yılın en kritik hafta sonunu geride bıraktı. iki bin sekiz krizinden sonra ilk kez küresel bir finansal kriz oluşur mu? Bankalar ard arda batar mı? Domino etkisi oluşur mu? İddiaları vardı, endişeleri vardı. Fed devreye girerek S V B'nin, yani batmış olan bankanın yatırımcılarının korunduğunu, büyük bir kısmının mevduatlarının eksiksiz bir şekilde geri ödeneceğini, böyle bir destek paketi oluşturduklarını açıkladı. Fakat bu krizin detaylarına da değinmek gerekiyor. Aslında dün Twitter üzerinden teknik olarak neler yaşandığına dair bir yazı paylaştım. Çok tekrara girmek istemesem de bazı önemli detaylara değinmem gerekiyor. Çünkü bu S V B krizi, Silicon Valley Bank olarak, e, geçen bu bankanın batması aslında önümüzdeki dönemde Fed politikası ve piyasa beklentilerine de dramatik bir şekilde etki etti. Sadece bir hafta önce elli baz puan faiz artışı bekleyen piyasalar şu anda yirmi beş baz puan bekliyor. Üzerine bir de Eylül ayında faiz indirimi bekliyor. Birazdan yine her zaman baktığımız grafikte buna bakacağız. Fakat öncesinde bu krizin bazı detaylarını aktarmam gerekir. Dostlar, biz yatırımcılar olarak, küçük bireysel yatırımcılar olarak bazen hedge mekanizmasını kullanıyoruz. Hedge mekanizması nedir? Bir yönde pozisyon alırsın, o ürün dirence gelir, long yönlü pozisyon alırsın. Bu ürün dirence gelir, dirence geldiğinde kendini garanti altına almak için bir de oradan ters yönde, short yönde pozisyon alırsın. Böylece olası bir düzeltme hareketine karşı aslında kendini sigortalamış olursun. Bunu sadece bireysel yatırımcılar değil, büyük bankalar da yapıyor. Büyük bankalarda aynı şekilde bir üründe eğer long yönlü pozisyon alıyorlarsa tam tersi bir duruma karşı risklerini minimize etmek için tam tersi yönde pozisyonlarda alıyorlar. S V B'nin yaptığı, daha doğrusu yapmadığı şey buydu. Fed'in, e, arttırdığı faizler doğal olarak devlet tahvillerine negatif bir etkiye, e, neden oldu. Sadece devlet tahvilleri de değil bu arada. Mortgage Backed Security dediğimiz M B S'ler de negatif etkilendi. Burada şöyle sorular soranlar da oluyor. Faizler yukarı gittiğinde neden tahviller, e, düşüyor diye soruyorlar. Dostlar, buradaki matematik aslında, e, biraz farklı. Tahvil piyasalarında trade yapan insanlar varsa aslında ne demek istediğimi anlıyorlar. Ama kısaca söylemem gerekirse şöyle düşünebilirsiniz. Tahvil aldığınızda bu tahvillerin fixed ödemeleri oluyor. Buna coupon payment diyorlar aslında. Yani belli dönemlerde aldığınız tahvillere göre ödemeler alıyorsunuz. Zero coupon, e, bond dediğimiz sıfır kupon bondlarda oluyor.
Bunları neden alıyor derseniz insanlar bunları indirimli fiyatından alıp zamanı geldiğinde kendi fiyatına satabiliyorlar. Yani aslında dönemsel olarak bir ödeme almıyorlar. Bunun yerine mevcut tahvili daha ucuza alıp bitiş tarihi geldiğinde ise olması gereken fiyattan satıp bir kar elde ediyorlar. Fakat genelde kuponu olan, yani ödemesi olan tahvillerin ödemesi de tahvil fiyatının oranı olarak belirleniyor. Mesela bin dolarlık bir tahvil aldınız ve diyelim ki bunun yüzde beş kupon ödemesi var. Bu şu anlama geliyor: belli dönemlerde elli dolar kupon ödemesi alacaksınız. Eğer tahvilin fiyatı yukarı giderse bu yüzde beş aşağı gelir. Tahvilin fiyatı aşağı giderse yüzde beş yukarı gider. Buradaki mantık şu: eğer tahviller daha pahalı bir duruma geliyorsa o kupon ödemelerini yapabilmek için ödedikleri kupon oranının düşmesi gerekir. Eğer tahviller daha ucuz bir duruma geliyorsa o ödemeyi yapabilmek adına kupon oranları yukarı çıkması gerekir. E böyle bir durumda da e, Fed faizleri arttırdığı dönemde genelde tahvil tarafında da faizler arttığı için bu tahvillerin fiyatı aşağı çekilir. Tahvillerin fiyatının aşağı çekilmesi de bankaların, elinde tahvil tutan bankaların zarar yazmasına neden olur. Peki bu bankaların ne yapması gerekir? Bu bankaların kendi risklerini minimize edebilmek için hedgelemesi, bu pozisyonların tersi yönünde pozisyonlar alması gerekir. S V P'nin, S V B'nin daha doğrusu yapmadığı şey de buydu. S V B, Fed'in uyguladığı faiz artışlarına karşı elinde çok yüksek miktarda tahvil bulunduruyordu. Daha da doğrusu e, high quality liquid asset dediğimiz nakite hızlı geçirilebilen ürünler bulunduruyordu. Bunu A B D hükümeti bankalara şart olarak koşuyor. Kriz dönemlerinde insanların parasını ödeyebilsinler diye yapıyor bunu. E bunları elinde bulundurduğu zaman da, e bunların çoğundan da zarar yazdığı zaman çok büyük bir, e, zarara uğramış oldu ve iflas etmiş oldu. Bu iflasın boyutuna baktığımızda dostlar kabaca şöyle düşünebilirsiniz. Fed'in uyguladığı her yüz baz puan faiz artışı bu bankanın yedi milyar dolar para kaybetmesine neden oldu. iki yüz baz puan on dört milyar, yani burada bankanın toplam değerinin, mevduatının sıfırlanması anlamına geliyor. Böylece de iflas etmiş oldular. Yani biz normalde portföylerimizde risk management, yani riskin, e, dengelenmesi dediğimiz bir şey yapıyoruz ya. Biraz Bitcoin alıyorsan biraz altcoin al. Resesyon geliyorsa biraz da altın al. Bunu büyük bir kurumun yapmadığını düşünün. E yapmadığı zaman da battığını düşünün. Peki şöyle bir soru da çıkabilir ortaya. Ya Fed'e ne? Bırak batsınlar. Madem böyle bir hata yapmışlar, madem pozisyonlarını hedgelememişler, zaten dünya Fed'in faiz arttırdığını biliyor. Fed niye böyle bir şeye müdahale ediyor? Fed'in müdahale etmesinin nedeni dostlar, videonun başında söylediğim domino etkisinin oluşmaması.
Bank run dediğimiz bir olay var ki insanlar bankalara karşı güvenlerini kaybederse gidip bankalardan paralarını çekmeye çalışırlar. Bankalarda da zaten biliyorsunuz bizim hesaplarda görünen paralar yok. Onlar sadece dijital sayılardan ibaret. Bankaların elinde ne o miktarda altın var ne o miktarda nakit var. Sadece insanlar bankalardan harcama yaptığı için, kurumlar bankalardan ödeme yaptığı için zaten böyle bir nakit bulundurma ihtiyacı da hissetmiyorlar. Eğer insanlar gidip bu nakitlerini talep ederse işte bu büyük bir küresel krizi tetikler. Tüm bankalar iflas açıklamaya başlar. Tüm finansal sistemde büyük bir zede almış olur. Hem borsalarda hem devlet tahvillerinde hem tüm ekonomik değişkenlerde sert düşüşler, büyük krizler görebiliriz. Bu yüzden Silikon Vadisi'nin en büyük bankası böyle bir hata yapıyorsa Fed buna müdahale etmek zorunda. Fed müdahale ederek normalde iki yüz elli bin olan sigorta parasını yükseltmiş oldu. Yatırımcıların mevduatının koruma altında olduğunu açıkladı ve bu krizin önüne geçmiş oldu. Evet, çok büyük bir krizi aslında bir nevi atlatmış olduk. Fakat burada şu detay da önemli. Bu krizin nedenlerinden birisi S V B'nin hata yapması ise diğer nedeni de Fed'in agresif faiz artışları uygulaması. Yatırımcının algısı şu yönde değişiyor direkt. Fed bu kadar sert hamleler uyguladı. Ee, Silikon Vadisi'nin en büyük bankası battı. Demek ki bunun devamı gelebilir. Fed bunu biliyor. Bu yüzden frene basacak. Bu yüzden duracak. E bir hafta önce elli baz puan düşünüyordu piyasa. Ne oldu? elli baz puan yirmi beş baz puana doğru revize edildi. yirmi beş baz puana doğru revize edildiği için riskli piyasalarda yukarı yönlü tepkiler gördük. Bitcoin bir anda on dokuz binlerden yirmi iki binlere fırlamış oldu. Genel piyasalarda pozitif bir hava oluştu. Fakat burada da dostlar rasyonel olmayan bir durum var. Maalesef ki piyasalar yine çok duygusal davranıyor. Bir hafta önce elli baz puan faiz artışını asla mantıklı bulmuyordum. Bunun değişeceğini, nedeninin ise enflasyon verisi olacağını konuşuyorduk. Öncesinde daha farklı bir kriz patladı. Bu yüzden revize edildi. Şimdi ise piyasalar Eylül ayında faiz indirimi olmasını bekliyor. Bunu da rasyonel bulmuyorum. Bu da mantıklı bir şey değil. Yani bir kriz oldu, evet, Fed bu krize müdahale etti ama piyasaların direkt şu algıya da kapılmaması gerekiyor. Aha, böyle bir durum olduysa Fed hemen faiz indirecek. Ya önümüzde Fed'in faiz arttıracağı bir toplantı var. Önce bir bunu düşünmemiz gerekiyor. Direkt faiz indirmeyi düşünen bir kurum yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı uygular mı? Bence uygulamaz. Zaten geçmiş dönemlerde Fed'in karnesine baktığımızda da böyle bir şey olmadığını görüyoruz.
O yüzden Fed'in bu kadar hızlı bir şekilde faiz indirimi uygulaması fikri de benim aklıma yatmıyor. Henüz işsizlik fırlamadı. Evet, fırlamasına ramak kaldı ama henüz fırlamadı. Henüz Fed faiz artış rotasını terk etmedi. Hala sabit faiz döneminde değiliz. Şimdi oturup beş ay sonra faiz indirimi uygulanacak demek biraz hayal satmaya benziyor. Evet, resesyon çok sert gelirse Fed bunu zaten yapacak. Gördünüz mü? Bir banka battı. Bir global krizin olabileceği söylendi. Böyle bir risk doğdu. Fed yine kesenin ağzını açtı. Yine müdahale etti. Bunu da dün Twitter üzerinden yazdım. Bu aslında iki bin yirmi dört işte ne zaman yaşanacaksa resesyonun ayak sesleri ve fragmanı dostlar. Resesyonda da bu olacak. Firmalar battığında, ekonomiler durgunlaştığında, işsizlik fırladığında Fed müdahale edecek, para basacak, easing dediğimiz gevşek para politikasını uygulayacak. Bunu kriz dönemlerinde nasıl yaptıklarını bu S V B kriziyle tekrardan anlamış olduk. Yine yaşanacak. Ne yapmak gerekiyor? Uzun vadeli yatırımcının sabretmesi gerekiyor. Gevşek para politikasının uygulandığı bir dönemde Bitcoin dört binlerden yetmiş binlere gitti. Şimdi sonraki dönemde nerelere gider, nasıl hareketler görürüz? Kestirmek zor ama riskli piyasalara yukarı yönlü gideceğini kestirmek kolay. Bunun tek yolu ise sabretmek. Uzun vadeli yatırımcı sabredecek, resesyonun gelmesini, Fed'in müdahale etmesini, gevşek para politikasının uygulanmasını bekleyecek. Kısa vadeli hareketlere bakmamız gerekirse dostlar, Bitcoin'de artık güncel destek alanı on dokuz bin yedi yüz seviyelere tekabül ediyor. on dokuz bin yedi yüz dolar Bitcoin'de mevcut alanda önemli bir destek konumunda. Burada kısa vadede bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendinin yukarı yönlü kırılımının gerçekleştiğini görüyoruz. Bitcoin'de artık yirmi dört binli seviyenin eskisi kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Bitcoin'de yirmi sekiz bin dolarlar artık majör bir direnç alanı. on dokuz bin yedi yüzlü seviyede majör bir destek alanı. Bu bölgelerden ikisinin birinin kırılması o yönde hareketlerin devamlılığını tetikler. Şimdi burada bir kriz var. Yatırımcının e, faizle ilgili oluşturduğu yeni bir algı var. Fed'in yirmi beş baz puan uygulaması bekleniliyor. Böyle bir durumda da piyasalarda yukarı yönlü sert hareketler, agresif hareketler görebiliriz. Çünkü nasıl yirmi beşten on dokuza elli baz puan beklentisiyle geldiysek bu sefer de düşük faiz, faiz indirimi beklentisi piyasaları yukarı yönlü taşıyabilir. Böyle bir durumda Bitcoin'de ilk nihai hedef, ilk önemli direnç alanı yirmi sekiz bin dolar olur. Bu bölgeye gel-, gelirsek eğer tekrardan bir bakmak gerekir. Teknik durumu, temel durumu değerlendirmek gerekir.
Buradaki bu yükseliş trendinin, buradaki bu pozitif havanın devam etmesi içinse on dokuz bin yedi yüzlü seviyenin muhafaza edilmesi gerekiyor. Bu bölge korunduğu sürece burada teknik anlamda Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını beklerim. Kısa vadede bu tepkilerin devamını bekliyorum. Uzun vadede zaten bir sorun yok. Yani biz Bitcoin'in yükseleceğini düşünmesek burada ne yapıyoruz? Neyi konuşuyoruz? Uzun vadede Bitcoin ile ilgili durumlar her zaman benim adıma pozitiftir. Sadece bu pozitifliği teyit eden bir vaka yaşamış olduk. Umuyorum ki bu da insanların aklında ileriye dönük olarak belli başlı projeksiyonlar oluşturur. Şimdi Bitcoin'in yanı sıra A B D piyasaları aslında biraz daha negatif. A B D piyasalarında da dün e, güzel bir tepki olmasına rağmen bugün yine negatif bir durum var. Burada kırmış olduğu bir trend vardı. Bu trendin test bölgesinde, hatta altına inmeye çalışıyor. A B D piyasaları içinde bulunduğumuz alanda üç bin yedi yüz otuz beşli seviyenin bir ara destek alanı olduğunu düşünüyorum. Bu bölge önem arz ediyor. dört bin iki yüz elli artık söylemekten gerçekten dilimde tüy bitti. Çok önemli bir direnç alanı ve bana kalırsa hedef alanı. Bu bölgeye kadar önümüzdeki periyotta piyasaların bu yanlış algısı, rasyonel olmayan algısıyla beraber gitmemiz mümkün. Burada küçük bir düşüş trendi de var. Bu trendin kırılımı bu tarz bir hareketi tetikler. Bitcoin'de on dokuz bin yedi yüz neyse S and P'de de şu anda üç bin yedi yüz otuz beş onu ifade ediyor. Dolar endeksinde ise direnç alanından yediğimiz bir red var. Bir ihlal oldu fakat bu bölgeden güzel bir şekilde geri çekilmesini yaşadı. Dolar endeksinin burada yüz birli seviyelere kadar gelmesini bekliyorum. Ve bu da zaten piyasalarda pozitif havayı temsil eder. yüz birli seviye kırılırsa ne ala, bu daha da pozitif bir havayı temsil eder. Ama Bitcoin'de nasıl geniş bir banttaysak D X Y'de de geniş bir banttayız. S and P'de de geniş bir banttayız. Bunun ana nedeni likiditenin olmaması dostlar. Fed durmadan para çekiyor, piyasada likidite sıkıntısı var. O yüzden bu hareketler, bu destek dirençler büyük bantlar, e, haline geliyor. Dolar endeksinde burada yüz birli seviyeye kadar devam eden bir düşüş şahsen bekliyorum. Altınla ilgili bir tweet attım yine hafta sonu. Altın tarafında bu krizler nedeniyle yukarı yönlü hareket bekliyorum dedim. Altın bin sekiz yüz dokuzlu seviyeyi destek edindi ve buradan çok güzel bir şekilde yukarı yönlü, e, hareketini başlattı. bin dokuz yüz on yedili seviye direnç konumunda, bu bölgeye ulaştıktan sonra altında bir düzeltme hareketi görebiliriz. Fakat bu düzeltme, e, burada oluşmuş olan büyük trendin aslında sonuna geldiğimizi göstermez. Çünkü altın resesyon dönemlerinin en ala ürünüdür, en güvenli limanıdır. Sadece kısa vadeli hareketlerde bin dokuz yüz on yedili seviyeden red yemesi mümkün. Çünkü indikatörlerde de bir şişme söz konusu, bir rahatlama gerektirebilir bu. E, altında da yine yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını beklerim. bin sekiz yüz elli beşli seviye burada artık destek konumunda. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.